Merhaba arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Twente Avrupa Ligi'nin maçındayız.
Ve Alan Saint Maximin yedek kulübemizde oluşturuyor.
Kadroyu ben beğendim. Ee, Abdülkadir Yusuf El-Nesri de ilk on bir başlıyor bugün. İrfan Can sol kanatta gözüküyor ama büyük bir ihtimal sağ kanatta oynayacak. Tadic sol kanatta.
Bu kupayı kazandı.
E, maalesef Mert Müldür var yine. O sayı yani bir türlü kavuşamadık o sayı ile.
Sözü vardı onun.
Oosterwolde var. Amrabat, Fred, Szymański orta sahası var. Üçlü. Rodrigo Becao çok şükür ilk on bir oynuyor. Djiku ile beraber. Kalede de zaten Livakovic var orada tartış-, tartışmasız.
Avrupa'daki ikinci hafta mücadelesi.
Bakalım forvet El Nesri'nin artık bence yavaş yavaş son maç başladı bu arada.
Twente deplasmanında başarılı
Son şanslarına doğru geliyoruz çünkü bonservisi yüksek olan oyuncuların genel olarak e, kredileri az oluyor.
Uzun gönderdi, yükseldi.
Yani en azından bizim Süper Ligimizde. Belki başka bir yerde yirmi milyona gitseydi daha fazla e, baskı altında kalmadan oynayabilirdi diyeyim ama Türkiye'de bu işler böyle yürümüyor.
Szymański. Fred geldi oraya. Baskı altında Fred. Van Wolfswinkel pasını verdi.
Allah oğlum bir dur ya.
Ceza alanı.
Şöyle biraz da ses vereyim. E, bu arada maalesef temsilcimiz e, Galatasaray çok kötü bir puan kaybetti.
Reger geriye döndü.
Yani iki puan kaybetmemesi gerekirken kaybetti.
Bir kez daha Reger.
E, yüzde yetmiş küsür top oynamaya. Yani sadece pas yaptılar.
Van Roy Reger'le oynadı.
O yüzden Galatasaray'ın kaybetmemesi gerek, yani puan kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi baskımız orada. Kendini gösterdi İrfan Can Kahveci.
Bence o kaybedilen iki puan bile mağlubiyet olarak sayılabilir. Bakalım bugün inşallah yeneriz Twente'yi. Twente'yi zamanında Hacı İsmail Kartal hocamızla beraber e, güzel anılarımız var yani.
Sol kanadı kullanma düşüncesinde Twente. Bruns. Hilgers.
Ki İsmail Kartal'ı da özleyenler bu arada gitgide artıyor maalesef.
Bir kez daha Bruns.
E, maalesef diyorum, burada İsmail Hoca ile alakalı bir şey değil.
Lerp topu aldı.
Giden geleni aratır.
Salah-Eddine.
Öyle miydi lan?
Van Bergen.
Evet, giden geleni aratır muhabbeti olmasın diye diyorum.
Bir kez daha Van Bergen.
Ee, hadi arkadaşlar maçtayız. İnşallah kazanırız.
Reger. Lammers aradan oynadı. Ceza alanı içi Livakovic.
Baba dur. Daha bak elimde kumanda sesi açıyorum. Daha dakika kaç?
Dominik Livakovic.
iki şut oldu. Arkadaşlar bu arada abim yok. Abim Antalya'da arsa alım satım işlerinden dolayı, yani iş işi yüzüne e, kendisi yanımda yok.
Kaleyi yokladı. Sektirmedi Livakovic.
Bugün Galatasaray maçını da tek başıma izledim.
Oosterwolde.
Fenerbahçe'nin maçını da tek başıma izleyeceğim.
Oosterwolde En-Nesyri hareketli. Ona doğru gönderdi. Şimdi En-Nesyri savunma arkasında En-Nesyri.
Galatasaray abim yokken puan kazanamadı.
Kaleci çıktı aldı.
İnşallah Fenerbahçe'mizin de başına aynısı gelmez.
Mureşan.
Arkadaşlar bugün ayrıyetten Beşiktaş'ın da maçı var Frankfurt'la beraber.
Sofyan Amrabat.
Onlara da tabii ki e, başarılar diliyoruz. İnşallah bu geceyi Türk gecesi yapmaya çalışacağız.
İrfan Can kendini göstermişti Amrabat.
E, maalesef çok da iyi başlayamadı.
Şimdi Fred'le oynadı.
Galatasaray kazanamadı ama en azından kaybetmedi. E, Fenerbahçe'mizin kazanıp Beşiktaş'ın da kazanıp İnşallah Avrupa'da Türk bayrağını gösterebileceğimiz bir maç olur diye ümit ediyorum.
Oosterwolde. Djiku. Oosterwolde'yi hareketlendirmek istedi.
Onlar da Frankfurt. Frankfurt'ta biraz ters bir rakip.
Van Roy daha yakın.
E, zamanında bize de Pelkas'ın kaçırdığı penaltıda eleyip Avrupa Ligi şampiyonu olmuşlardı.
Oosterwolde'nin baskısı devam etti. Van Roy. İndirdi Van Wolfswinkel.
E, son yaptıkları transferlerde de zaten Almanya zaten tehlikeli bir lig.
Amrabat'ın kontrolünde.
Hangi takımın ne yapacağı hiçbir zaman belli olmuyor. O yüzden bugün de inşallah Beşiktaş güzel bir şekilde oynar. Frankfurt'ta da yener. Biz de şu Twente'yi yeneriz inşallah.
Reger.
İyi ver kaç yapıyorlar ya maalesef.
Salah-Eddine.
El yok.
İrfan Can araya girdi. Sekti top. Lammers. Djiku.
Girdi araya Djiku. Atakları devam edecek.
Ya El Nesri biraz...
Orta geldi Lammers'e doğru. Son anda müdahale, faul.
Bravo Djiku. Bravo faul.
Djiku orada.
Ya şu ana kadar benim izlediğim Amrabat bir iki stoper arasına giriyor.
Müdahaleyi yaptı, faule maruz kaldı.
Oradan top çevirmeye çalışıyoruz da baba sağdan al sola ver, soldan al sağa ver.
Alexander Djiku.
Yani böyle böyle bir yere gidemeyiz. Hadi bunu Süper Lig'de yapıyorsun da bunu Avrupa'da yaparsan öttürürler yani. İnşallah böyle oynamaya devam etmeyiz.
Livakovic.
Dakika çok da iyi bir şey göstermedi ilk bakış.
Becao.
Amrabat Benfero gibi oynuyor.
Amrabat. Verdi pasını Amrabat. Szymański sıyrıldı, yerde kaldı.
Ya Szymański abi düştü bu.
Çok yakın geldi.
Sarı!
Bir kart onlara çıkıyor. Flap görüntüde.
Szymański çok düştü arkadaşlar bu aralar ya. Vallahi üzülüyorum. Geçen sezon...
İşte Sebastian Szymański çok ince bir yaptı.
Baba bu ne lan, kırmızı?
Çok tehlikeli bir hareket bu.
Bir şey değil mi? Biraz daha yukarı gelse kaval kemiği oluyor herhalde. Aynen öyle, biraz daha yukarı gelse Allah Kur'an Kerim çarpsın kırmızı. Kırmızı vermeyen de Türk düşmanıdır.
Flap sarı kartı gördü.
Sarı kart tabii şu an ama biraz daha yukarı gelseydi.
Çok sert bir hareket yaptı Flap.
Szymański'nin performansı çok düştü bu arada. Yani bir yengeden ayrılınca gitti bir. Sol koluna dövme yaptırınca bozuldu.
Fred.
Dövme demek ki herkese yaramıyormuş.
Becao.
Ya ilk başlarda iyiydi. Ne güzel dakika beş on arası dakikalarda çok gol atıyordu.
Amrabat.
Erken gelen Szymański golü.
Djiku.
Söyle ona Sebastian çalıyorduk.
Fred.
Ben en son ne zaman Sebastian dinledim?
Mert Müldür'ün koşusu vardı Fred.
Ben YouTube'dan dinliyorum valla. Yani bu aralar dinleyemiyoruz maalesef.
Livakovic.
Bugün nerede geçer ama.
Livakovic.
Ama bu ne?
İrfan Can Kahve'yi vurdu.
Ya Yusuf En-Nesyri, Abdülvadi.
Baskı orada Fred. Şimdi kazandık Szymański. Son anda kaçırdı ayağından.
Baksana kanka, topu ayağından kaçırıyor. Bu adam mentali bitmiş, depresyon finish olmuş.
Baskısı devam ediyor. Szymański koşuya devam ediyor.
Baba bu takım niye oynamıyor baba?
Bruns.
Abim de yok, derdimi de anlatamıyorum kimseye.
Salah-Eddin.
Bu takım niye oynamıyor ya?
Anas Salah-Eddin.
Yemin ediyorum İsmail Hoca gittiğinden beri bir şeyler oldu bu takıma ya.
Hilgers.
Oynamıyor baba, kimse oynamıyor.
Szymański yaklaştı kendisine. Tadic de öyle. Sem Steijn karşıladı kendisini.
Çok güzel var kaç yapıyorlar ya. Nasıl yapıyorlar ya?
Djiku.
Faul hocam.
Ardından Tadic'e yapılan hareket.
Şey yap. Faul faul. Faul.
Oyun devam etti. Van Roy.
Allah Allah, Türk düşmanı.
Hilgers.
Ya şu ana kadar ben size söyleyeyim, açık açık söylüyorum.
Bruns.
Çok da iyi oynamadık, yalan yok yani.
Salah-Eddin.
Top genel olarak Twente'de ev sahibi oldukları için.
Bir kez daha Hilgers.
Ama yani ne bileyim bir kıpırtı bir şey olur, şut mut olur, korner olur.
Van Roy.
Bunlar çok olmadı şu ana kadar.
Van Roy'un pası Djiku.
Orta çok boş.
Reger'i karşıladı.
Benfero abim nerede?
Şimdi Steijn bir kez daha Reger.
Yapma kanka.
Reger içeri çevirdi. Boş pozisyon Livakovic son
Ya kanka Allah Allah.
Ağlara gitti maalesef.
Oğlum niye bağırıyorsunuz bu kadar? Ya bu kadar ya bugün niye biz bu kadar saçma goller yiyoruz ya? Galatasaray bitiyor, Fener başlıyor. Allah Allah.
Yediğimiz gole bak, ne oldu? İçeri çevirdi de gitti kafa vurdu da.
Flap ekranlarda.
Vlad bu sarı yiyen değil mi o? Hocam oynat şu takımı hocam.
Bir dokunuşla bir sıfır öne geçiyor Twente.
Mourinho hocam. Hacı İsmail hocama hasret kaldık ya. Ne oldu burada?
Becker savunma arkasına hareketlendi Flap.
Tamam, güzel pas. Doğruyu söyleyeceğim de. Bu kafa Livakovic niye erken atlıyor?
Karşısında Becao hamleyi yaptı ama top
Djiku sen ne deniyorsun? Ortada o adam niye boş? Kim? Mert kimi tutuyor Mert? Kimi tutuyor ya?
çıkmadı. Livakovic'i geçen top hamleyi yaptı ama Becao
B K yapmış bu arada. B K'nın da yapacağı bir şey yok ki. Livakovic erken mi sıçramış, erken mi çıkmış?
top ağlarla buluştu. Twente bir sıfır önde.
bir sıfır arkadaşlar. Çok saçma goller yiyoruz bugün. Yemeğe de devam ediyoruz.
Pozisyonlarımız var.
Bak <laughs> ya yere kapı, topu yere atmış. Yerden sekerek gidiyor. Bir de gol sevinci yapıyor. Ya sabır ya. Ya sabır ya.
Amrabat.
Of of. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. bir sıfır arkadaşlar. Maalesef Twente önde. Oyunumuzda ilk otuz dakika içinde söylüyorum. Vasatın üstü yani çok iyi top oynadığımız söylenemez. O yüzden de gol yedik zaten. Organize atakları var.
Bir kez daha Sofyan Amrabat.
Alverleri çok iyi yapıyorlar. Şu ana kadar üç kere dört kere yaptılar.
Oosterwolde'ye doğru.
Ve ikisinde kaleye geldiler. Birinde de gol oldu zaten.
Van Wolfswinkel.
Güzel yapıyorlar alverleri. Fener'de de biraz uyanması lazım hani topçuların. Biraz kendilerine gelmesi lazım. Bakacağız.
İrfan Can kafa vuruşu savunmadan geldi.
Ya En-Nesyri'yi aldık kafa atsın diye o da atmıyor kafayı ya.
Yunus atak sürecek Fred.
Bir daha aç oğlum.
İrfan Can yerde kalabalığız. Bir orta daha yaptı. En-Nesyri orada.
Vur!
Sekti top Amrabat. Sofyan Amrabat.
Ya ne oldu oğlum?
Kavan'a düdüğü onu takip ediyor.
Oha! <coughs>
Van Bergen ortayı yaptı. Oosterwolde.
Arkadaşlar dakika kırk üç uyanamadık.
Tadic.
Ee, aferin Tadic.
Faul.
Tadic iyi. Tadic bak böyle maçları oynuyor. Süper Lig'de bu aralar kötü biraz ama kendisiyle de dargınız. Çok konuşmamaya çalışıyoruz. <laughs> Biraz dargınız ama bu tarz maçları iyi oynuyor. Yalan yok. Hani o kalçayı dayayıp faul almasını iyi biliyor. Onda sıkıntı yok. Dakika kırk dört oldu. Artık kaç gelir bilmiyorum. Ee, ama ikinci yarı uyanmamız lazım.
Bir daha yaklaştı Tadic.
Bu bir kesin. Artık ikinci yarı Mourinho şeyle topçularla mı konuşur?
Van Wolfswinkel'in yaptığı hareket ekranlara geldi.
Oyuncu değişikliği mi olur? Çift santrofora dönülmek için bence erken. Özellikle Twente deplasmanında dakika kırk beşte çift santrofora dönmek için bence erken. Dakika altmış yetmiş gibi dönülebilir ama bence şu anda erken.
Alexander Djiku.
O yüzden çift santrofora döneceğini düşünmüyorum hocanın. Ee, bir an önce Osayi'nin de geri gelmesini temenni ediyorum.
Uzun gönderdi Djiku.
Yani Mert Müldür'ün yediği beşik var.
En-Nesyri yükseldi, kafayı vurdu En-Nesyri. Szymański dokundu. İrfan Can Kahveci topu kurtarmak istedi ama müdahale geldi.
Ah. Yediği beşik var. Kademede de hata yapıyor. Hızı yetmiyor yani.
Oosterwolde.
Avrupa futboluna hızı yetmediğini düşünüyorum Mert Müldür'ün. Bence tamamen de Türk kontenjanından oynuyor. Yani Fenerbahçe'nin sağ bekinde şu an hala Mert Müldür varsa bir sıkıntı vardır.
Jayden Oosterwolde taç atışını hemen kullandı İrfan Can'a doğru.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum burada.
Yoksa ben Mert Müldür kötü futbolcudur demiyorum. Maşallah nazar değmesin, milli takımımızda iyi oynuyor ama yeri Fenerbahçe değil. Ben bunu söylemeye çalışıyorum.
Oosterwolde. İrfan Can bir kez daha Oosterwolde.
Ya bazı takımlar olmayınca olmuyor. Mert Müldür de olmuyor gibime geldi şu ana kadar.
İrfan Can.
Ya oyun yapmamız lazım. Bir şeyler ben bilmiyorum.
Top Twente'de.
Hoca değilim ama bir şeylerin düzelmesi, bir şeylerin değişmesi lazım. Bu skorun bir sıfırda kalmaması lazım. En azından ilk yarıyı bu skorla girip dakika elli altmış gibi gol bulup bir bir, ondan sonra belki iki bir, belki bir bir ile okey dememiz lazım. Ya benim şu ana kadar bir gördüğüm bu. Artı da iki geldi bu arada.
Hemen iki dakika daha oynanacak ilk yarı.
Maçta çok durmadı zaten.
Karşıladı Oosterwolde Tadic.
Tut oğlum, sakin.
Dušan Tadic.
Ondan çıktı hocam.
Taç atışını hemen kullandı Dušan Tadic. Şimdi Szymański. Szymański pasını verdi En-Nesyri. En-Nesyri sıyrılamadı.
Abdülkadir Yakul. Allah'ım ya Rabbim. O çalımı atsan şaşarız zaten ya. Arkadaşlar ilk yarı bitti.
Kritik alana ilk yarı bitiyor.
bir sıfır maalesef.
Flap'in golü var yirmi dokuzuncu dakika.
Ee, yenik giriyoruz. Bulap'in golüyle.
İlk yarıyı bir sıfır yeni kapatıyoruz Twente deplasmanında.
Spiker öyle diyor. Yani yenik giriyoruz ilk yarıya. Ben oynanan oyunu çok beğenmedim. Bu takım ne oynuyor inanın hiç bilmiyorum. Eline yani ileriki hücum hattına bir şey olmuş. Yani umarım ikinci yarıda değişir. İkinci yarıda görüşürüz. Arkadaşlar ikinci yarı birazdan başlayacak. Ee, oyuncu değişikliği yok gördüğüm kadarıyla. Tüneldeler şu an oyuncular. Yedek kulübümüzde de hatırlatmakta fayda var. Alan Saint Maximin gibi, Edin Dzeko gibi ee, oyunun kaderini değiştirebilecek futbolcularımız var.
Daha önce Fenerbahçe Twente ile dört resmi maç oynadı, üçünü kazandı.
Cengiz Ünder'i çok saymak istemiyorum. Mert Hakan'ı da çok saymak istemiyorum.
Hollanda takımlarına karşı Fenerbahçe son yedi maçta altı galibiyet, bir beraberlik elde etti.
Ee, ama genel olarak Alan Saint Maximin ve Edin Dzeko gibi e, kulübüm, yani yedek kulübesinde iyi oyuncuların olduğunu söyleyebilirim.
Ve bu periyotta sadece bir gol yemişti.
Ben ilk yarıda da demiştim. İkinci yarıya çift forvet başlamak bence çok erken olur.
Bu altı galibiyetin üçü Twente'ye karşıydı. Jose Mourinho ikinci yarı öncesi
İlerleyen dakikalarda oyunumuzu biraz daha geliştirip gol bulabiliriz.
son notları alıyor.
E, dakika ellide bulursak iyi olur. altmış yetmiş seksen arasında da bulursak iyi olur. İkinci çift forvete geçmek için ben erken olduğunu düşünüyorum.
Jose Mourinho'nun Hollanda takımlarına karşı on dört maçta on bir galibiyeti, bir beraberlik, iki yenilgisi var.
İlerleyen sürelerde de Szymański yorulursa Tadic orta, o, e, merkezi on numaraya, İrfan Can sağ kanatta, solda da Alan Saint Maximin olabilir. Ya da tam tersi, e, Tadic yorulursa Szymański veya e, İrfan Can'dan ikisi çıkıp orta sahaya takviye, orta sahaya koşacak oyuncu alınabilir.
Oyun alanına geldi Fenerbahçe.
E, tabii ki ikinci yarıda gol atmamız <laughs> lazım.
Twente de öyle.
Yani bunu söylememe gerek yok herhalde. Gol atıp en kötü beraberlikle çıkmamız lazım.
Flap golün sahibi, cebinde sarı kartı da var Flap'ın.
Mourinho'nun açıklamasına benzedi bu. Bizden daha fazla gol attılar diye kaybetti gibi.
Bizde herhangi bir değişiklik gözükmüyor.
Kesinlikle gol bulup özellikle altmış yetmiş arasında bulursak iyi olur. Çünkü önümüzde bir süre de oluyor. En azından ikinci golü bulmak için. Bu sürelerde gol bulup en azından en kötü bir bir beraberlikle bu sahadan ayrılmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama ilk yarıdaki futbolda hiç beğenmedim. Ki zaten çoğu Fenerbahçeli de beğenmemiştir.
Biraz daha ön bölgede oynayabilirsek pozisyonlar gelecektir ikinci yarıda, gol de gelecektir.
Fenerbahçe'nin ilk yarı, ikinci yarı başladı bu arada. İlk yarı postun, Instagram postunun altına da birçok taraftar zaten serzenişte bulunmuş.
İkinci yarı başladık, hemen döndük yine.
Hoca bu oyun ne diye ve gerçekten soruyoruz.
Sofyan Amrabat.
Hoca bu oyun ne?
Djiku.
Livakovic'in kurtarışları olmasaydı skor çok daha farklı olabilirdi.
Djiku pasını verdi Oosterwolde. Jayden Oosterwolde.
İkinci yarıdayız.
Boşluk arıyoruz, Fred aradı Fred.
Hadi baba.
Tadic bir kez daha Fred. Fred şimdi hareketlerini değiştirmek istedi ama top geldi geldi.
Oğlum çok kötü pas. Çok kötü pas. Kay kay. Kaysana.
Müdahale.
Mert Müldür'den mükemmel bir müdahale.
Adam olacaksınız. <laughs> Vallahi tribe girdim arkadaşlar ya.
Van Bergen'e.
Fred'e de bir şey olmuş.
Onlar adına
Abi herkes bir trip bir şey oldu ya.
Amrabat.
Şu takımı ne ya? Topluca camiye gitmemiz lazım bizim.
Biz geliyoruz şimdi. Tadic.
Takım iyi değil arkadaşlar. Vallahi diyorum iyi değil.
Djiku Amrabat.
Amrabat da sadece yan pas geri pas yapıyor. Biz seni bu yüzden mi aldık?
Fred.
Gidelim ben de geriye pas atarım.
Bir kez daha Sofyan Amrabat.
Azıcık uzun top at, bir şey at ya.
Becao.
Dakika altmış oldu.
Amrabat.
Heh, uzun top attı bak, dinleyeceğim ben böyle.
Oosterwolde. Fred.
Ferdi'yi çok özledim ya.
Fred şimdi Szymański'ye doğru.
Öyle alakası yok da söyleyeyim dedim yani.
Szymański.
Siz de özlemişsinizdir belki.
Becao.
Becao pas ver Allah aşkına, <laughs> senin ayağın yok, çok korkutuyor beni.
Livakovic.
Djiku ikilisinden daha çok beğendim, yalan yok.
Amrabat şimdi Tadic'e doğru.
Çok iyi pas.
Dušan Tadic savunma arkası.
Tadic!
Gol! Gol, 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 gol!
Çok şükür be. Am çok güzel pas verdi.
Dušan Tadic!
Aferin Tadic. Baba çok şükür.
Twente tribünlerini çok yakından özlemişti.
Aa, biz bu kadar her maç kanser olacaksak işimiz var ligin sonuna kadar ya.
Dušan Tadic bizim tribünlerimizi ayağa kaldırıyor.
Bravo Tadic.
Durum şimdi bir bir. Dušan Tadic.
Kaç gol attı lan Tadic? Tadic iyi gol atıyor bu. Tadic. İyi gol atıyor bura, bu ara.
İyi bilirler onu, çok iyi bilirler. Dušan Tadic.
Hehe, çok iyi bile. Hollanda hatırladınız mı?
Harika hareketlendi savunma arkasına. Gol noktasında çok sakin Dušan Tadic.
Baba Tadic dediğim budur ya. Sen bu adamı sağ kanada hapsedemezsin.
İşte bakın nasıl istiyor topu. Amrabat da öyle bir pas veriyor ki.
Amrabat da. Arkadaşlar on numara.
Sofyan Amrabat'ın da bu golde payını verelim.
Yemin ediyorum bak uzun top at demiştim.
Muazzam bir asist bu. Gecenin en güzel asisti belki de.
Çok güzel atmış be.
İşte Amrabat Tadic iletişimi. Dušan Tadic. Çok sakin, çok klas.
Tadic de çok güzel. Abi on numara Fenerbahçe kalitesi budur ya.
bir bir.
Sizin bunları yapmanız lazım. Ne abi öyle korkak oyun, defansta pas falan yapıyoruz.
Sofyan Amrabat, Dušan Tadic.
Bizim bunu atmamız lazım abi. Çok şükür. bir bir arkadaşlar. Amrabat'ın muhteşem asisti, Tadic'in de çok güzel tek dokunuşu.
İki deneyim, iki kalite.
En azından taraftarlar biraz ayağa kalktı.
Unnerstall.
Amrabat da yani neden altı numaraya alındığını gösterdi. Yan pas geri pas yapması dışında.
Djiku.
Ama onun dışında iyisin Benfero abim. Devam böyle. Şarkılarını seviyoruz.
Rodrigo Becao.
bir bir yani önümüzde de daha var bu arada. yetmiş ikide atıldı gol. yetmiş birde atıldı. Dakika yetmiş iki oldu.
Edin Dzeko'ya doğru.
Daha yirmi dakikamız falan daha var.
Dzeko kafayla indirdi. Şimdi Szymański.
yirmi dakikada bir tane daha bu
Edin Dzeko'dan önce müdahale geldi. Sofyan Amrabat.
bu moralle atarsak diyecektim. Atak yiyoruz.
Kayarak müdahale başarılı.
Nasıl olacak?
Top bizde Alanser.
Bravo İsmail.
İsmail karşılamıştı kendisini. Derdi Livakovic.
Dzeko!
Edin Dzeko. Şimdi destek gelir mi? Sen Maximin Dzeko sakladı.
Maximin orada. Versene ya ver.
Dzeko harika bir yere verdi pasını Dzeko.
Çok iyi lan.
Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan kaleyi gördü. Mert Hakan harika bir topuk pası.
Topuk. Maximin, Maximin.
Edin Dzeko içeri çevirdi Dzeko.
Allah belanı nereye çevir? Vur.
Dönen top bizde, hatamız sürecek Oosterwolde bıraktı.
Lan şut şut.
Şimdi Amrabat.
Amrabat vur.
Sofyan Amrabat.
Ananı nereye açıyorsun?
Top dışarı çıkıyor.
Nereye açıyorsun ya? Nereye açıyorsun? Ben Fero nereye açıyorsun ya?
Edin Dzeko bedeni güçle topu tuttu.
Bak Mourinho da çıldırdı benim gibi.
Devam Dzeko.
Ya oğlum ye sarı ya. Yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
İsmail Yüksek.
Hollanda'dan böyle geliyoruz biz de. Beğenemiyorsanız gidin kardeşim. Bunda İstanbul var mı? İstanbul yok ya. İstanbul olsa keşke de. Arkadaşlar bitmesine çok az kaldı. Ben e, söyleyeceklerimi söyleyeyim. İlk yarı özellikle kırk beş dakika çok defansif bir oyun sergiledik. Twente özellikle alverleri çok hızlı yaptı.
Twente deplasmanından bir puanla dönüyoruz.
Aa bitti lan. Erken bitirdi.
Maç sonucu Twente bir, Fenerbahçe bir.
Maç bitti arkadaşlar. Özellikle ilk yarı ileriye çıkmakta çok zorlandık.
Golümüz Dušan Tadić'ten.
Maximin'in de eksikliğinden dolayı, yani hızlı driblingçi kanat eksikliğimizden dolayı İrfan ve Tadiç vardı bir kanatta. O yüzden genel olarak kanattan tam eskisi gibi gidemedik. Ayrıca forvette El Nesri vardı. Dzeko yoktu. O yüzden de e, Dzeko gibi oyun kurulumuna yardım eden bir profil değil El Nesri. O yüzden de orta sahanın o on numara dokuz buçuk kısmında da biraz sıkıntı yaşadık. İkinci yarı daha iyi başladık. E, pozisyonlar da bulduk. İlk yarı bizi tamamen Livakovic kurtardı diye düşünüyorum.
Çılgın Sayısal Loto'da beklediğiniz festival ayı geldi.
Amrabat'ın muhteşem asisti, Tadic'in de çok güzel bir golü vardı.
Milyonerler Festivali beş otuz Ekim tarihleri arasında her çekilişte garanti ekstra on milyon lira kazandırıyor.
Yani sonradan da fırsatı daha iyi değerlendirebilirdik bence. O özellikle bir tane pozisyon var. Amrabat attı, dışarı attı yani orada. Uzun top denedi orada.
Üstelik milyoner olma fırsatı için Milli Piyango Online'a üye olanlara ilk yüklemelerine özel tüm oyunlarda geçerli yüz liralık bonus bizden hediye.
Şut verse, şut vursa ya da pas verse şut vursa belki gol olacak. Bilemezsiniz. O pozisyon hariç öyle aman aman da çok olmadı. Ya bir bir Galatasaray'la berabere kaldı. Fenerbahçe'miz de berabere kaldı.
Abi uçsana abi Uç ya.
Beşiktaş da herhalde en son yeniliyordu, bilmiyorum.
Neden uçmadın ya?
Maalesef yani bugün bizim için, Türkler için çok güzel bir gece olmadı.
Neden uçmuyorum ama?
İki takımımız berabere kaldı.
Yükseklik korkum var benim.
Bir takımımız da e, yeniliyordu.
Nasıl? Bak ya al bir tane. Al.
Bilmiyorum. Videodan sonra bakacağım.
Kuş diye bir çok diye bir şey. Niye uçuyorum ki anlamadım ya.
Yapacak bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz.
Benim boyum yetmiyor.
İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz.
Çizi çizi. Bu çizilti bahane yaptırır.
Katıl paketlerinin yenilenip gidip bakabilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için videonun sonundaki videoyu izleyebilirsiniz.
Arkadaşım.
Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere.
Hocam?
Kendinize iyi bakın.
Türk Telekom mobil reklamı dendi, yer altındayız. Bu ne bu? Onlar fiber, bu da fiber mobilite.
Bunu izliyorsanız bilin ki şu anda reklamdasınız. Zaten biliyorsunuz videolarda giydiğimiz bütün tişörtler kendi tasarımı. Fake Castor demişken şöyle alttan da hemen çıktı. Regular tişörtler, oversize tişörtler, Türkiye milli takım forması, her şeyi satıyorum. Aklınıza gelip gelebilecek bütün tasarımlar Shopier F K Store'da. İsterseniz modelliğe de geçin. Boyum bir seksen beş, üstümde göreceğiniz bütün tişörtler L beden olacak. Arkadaşlar ne yapsam ben de Thanos gibi parmağımı şıklatsam. Formadayız.
Formanın özelliklerine gelirsek Dry Touch teknolojili, halı sahalarda terletme yapmaz. on beş iş günü içerisinde Türkiye'nin seksen bir iline şeffaf kargo ile yolluyorum. Tişörtler yüzde yüz pamuk, baskılar önde var, arkada var, bazen arkada var, önde yok. Tamamen hayal gücüme kalmış. Öyle çekme yapmaz, merak etmeyin, gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. Ve on sene giymek gibi ütopik hayallere kapılmayın. iki sene giyin, ondan sonra sipariş vermeyi unutmayın. Tişört de yedi iş günü içinde Türkiye'nin seksen bir iline şeffaf kargo ile ulaşıyor. Siparişlerinizi Shopier F iki K Store üzerinden taksit seçenekleriyle kredi kartıyla güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Siparişlerinizin en hızlı çözüme ulaşabilmesi için şuraya WhatsApp canlı destek hattını bırakıyorum. Telefon başında da ben varım. Satın aldığınız ürünleri Instagram Fanatik iki Kardeş Store'dan bize atarsanız paylaşırız. Ayrıca çok da mutlu oluruz. Bizi YouTube ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ürünlere göz atmak isterseniz Shopier F K Store'dan bakabilirsiniz. Her gün yeni tasarımlar yapıyorum ve sizlerin desteğiyle elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Türkiye ekonomisi altında elimden gelen en uygun fiyatla ve en iyi kaliteyle sizlere sunmaya çalışıyorum. Şimdiden satın alanlarınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Takipte kalın, hoşça kalın.